Arkadaşlar merhaba. Ee, size Honda Civic aracımın iki bin on iki model, Elegance modeli yakıt tüketimi hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, aracım L P G'li. Ee, aracı spor modda kullandığınız zaman hızlı, ee, şöyle yüz altmış yüz yetmiş ile ben gideceğim, yüz seksen yüz doksan ile falan, o zaman epey yakıyor. Daha önce işte yüz yirmi yüz otuzda kullanıyordum aracı. Aracın, e, ben göstergesinde altı litre yazıyordu ortalama yakıt tüketimi. L P G'de de dokuz litre falan yakıyordu. Fakat bu yolculuğumda, e, daha sakin kullanayım dedim ve hızımı seksen ve yüz arasında, e, kullandım aracı ve ku-, kullanırken de cruise kontrolle ben, e, gittim daha çok ve ortalama yakıt tüketimimi size göstermek istiyorum. beş nokta bir ve, e, cruise kontrolümü kullanıyorum ve, e, Econ modum da açık olarak kullanıyorum. Hızım genelde doksan, yolum da zaten müsait. E, L P G'de ise yedi litre yaktı. E, bu yakıt, e, benzinde beş nokta biri ve L P G'de de yedi litre yakıyor. E, benzinin pahalı olduğu bu günlerde, e, petrolün, e, bu şekilde kullanırsak daha uygun fiyata gideceğimizi kendim gördüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yeter.